Evet arkadaşlar, geldik problemlerimizden yüzde problemlerine. Şimdi arkadaşlar yüzde ve kar ve zararı birlikte aldım zaten ben problemlerde. Yüzde probleminde arkadaşım bilmeniz gereken birkaç bilgi var. Mesela bir bütünün yüzdesini bulmak nasıl bulunur? Mesela arkadaşlar hemen şey yapıyorum. İşte atıyorum yetmiş beş sayısının, yetmiş beş sayısının yüzde yirmi beşi. yetmiş beş sayısının yüzde yirmi beşi. yirmi beş bölü yüzde çarpıyorsun. Ne çıkıyorsa artık. Mesela bir sayının arkadaşlar yüzde yirmisi. Bir sayının yüzde yirmisi alınacak olursa ben genelde o sayıya yüz, yüz x demek, demekle başlıyorum. yüz x'in yüzde yirmisi demek yirmi bölü yüzle çarpmak demektir. Ve kime eşittir arkadaşlar? yirmi x'e. Yani yüzde problemlerinde gençler x ile gitmeyin. Genelde yüz x verin. Ya da işte atıyorum soru birazcık daha basitse on x verin ki tam bölünecek şeyler olsun. Eğer x ile giderseniz sıkıntı yaşarsınız kesinlikle. Bir sayının yüzdesini almak demek nasıl atıyorum bir sayının kesir problemlerinde iki bölü beşini alınca ne oluyordu? O sayıyı iki bölü beş ile çarpıyorsan eğer yüzdesini almakla da arkadaşlar ne yapıyoruz? Yüzdeyi normal bir sayı şeklinde yazıp a bölü b şeklinde yine çarpıyorsun. Yani değişen bir şey kesinlikle olmayacak. Bu bilmeniz gereken birinci bilgi. İkinci bilgi ise gençler kar ya da zarar. Şimdi burada takıldığınız bir şey var gençler, o da şudur. Mesela kar denilen şey, mesela biz nasıl kar elde ederiz? İşte atıyorum on liraya aldım ben bunu, on beş liraya sattım. Alış fiyatı, satış fiyatı. Peki mesela atıyorum on liraya aldım, on beş liraya sattım. Burası maliyet fiyatı ya da alış fiyatı, burası satış fiyatı. Karımız ne kadardı? Satış eksi maliyetten beş liradır değil mi? Bakın kar beş lira ama şimdi karı kimin üzerinden hesaplıyorum? Kar ya da zarar her zaman maliyet fiyatı üzerinden hesaplanır ya da alış fiyatı üzerinden hesaplanır. Yani arkadaşlar bakın mesela on liraya aldım, beş lira kar elde ettim ya, onda beş ise yüzde ne kadardır diye olay gelişir. Yüzde ellidir. Burada çok fazla sıkıntı yaşıyorsunuz. Neden sıkıntı yaşıyorsunuz? Çünkü şundan kaynaklı. Öğrenci, bu basit bir soru ama mesela öğrenci şunu yapıyor hemen. Direkt satış fiyatı üzerinden hesaplamaya çalışıyor. Sıkıntı yaşıyor. Mesela uyduruyorum on liraya aldım, on iki T L'ye sattım. Ee, kaç T L üzerinden kar yaptım? on T L üzerinden kar yaptım. Yani karım iki T L. Bu iki T L'yi kimin üzerinden hesapladım? on T L. O halde onda ikilik bir kar varsa yüzde ne kadarlık bir karımız var? İşte yüzde yirmi kardır. Aynı şekilde zar-, zarar da. Zarar denilen şey şudur. İşte atıyorum ben on liraya aldım, sekiz liraya sattıysam benim iki T L'lik bir zararım olmuştur. Yine kim üzerinden hesapladım? Yine maliyetten hesapladım arkadaşlar. Yani kar ya da zarar maliyet üzerinden hesaplanır. Şimdi arkadaşlar bir de birkaç tane daha bilgi var. Onu da söyleyeyim size.
K D V denilen bir şey var. K D V katma değer vergisidir. Peki katma değer vergisi nedir hocam? İşte atıyorum sen bir ürünü alırsın belli bir miktarda. Bir de bize devlet onun üzerinden bizden vergi alır. Yani aslında bir nevi zamlı geliyor gibi bir şey. Yani atıyorum on liraya aldıysam eğer, iki T L katma değer vergisi veriyorsam eğer, aslında bu mal bana ne kadar mal olmuş oluyor? on iki T L'ye. Halbuki ürünün toplamdaki fiyatı kaç T L? on T L gibi. Bir de arkadaşlar enflasyon var. Enflasyon dediği şey bir tane soru zaten yazdık oradan. Oradan size söyleyeceğim enflasyonun ne olduğunu. Bilmeniz gereken başka bir şey yok. Kar ya da zararın alış fiyatı üzerinden hesaplandığını ya da maliyet üzerinden hesaplandığını ve bir bütünün yüzdesini bulma işlemi aynı zamanda soruya başlarken de mutlaka yüz x ile gidin. Genelde yüz x ile gitmenizi tercih ederim. Olay bu. Şimdi canlar geldik ilk soruyla başlayalım. Ne söylemiş? Bir kovanın demiş yüzde kırkı su ile doludur. Bu depoya içindeki suyun yüzde onu kadar daha su ilave edilirse deponun yüzde kaçı dolu olur diyor. Arkadaşlar bakın depodaki su ya da kovadaki su kaç olsun? yüz x olsun. Yani daha doğrusu su değil. Kovanın tamamı, bakın tamamı yüz x olsun. yüzde kırkı, yüz x'in gençler yüzde kırkını alacak olursam sadeleşer, sadeleşir. Kaç gelecektir? Burası kırk x mi gelecektir? Bir tane sıfır gitmiyor. Şunlar gidiyor. kırk x ne ile doluymuş? Su ile doluymuş. Su ile dolu diyoruz. Peki. Bu depoya içindeki suyun yüzde onu kadar. Bakın içindeki suyun yüzde onunu al diyor bu sefer. kırk x'in yüzde onunu alacak olursam eğer, yüzde onu diyorum, yüz bölü yüz yazıyorum, düzeltiyorum arkadaşlar. kırk x'in yüzde onu, bakın bir sıfır bir sıfırı götürdü, bunlar bunu götürdü. Kaç x olacaktır? dört x olacaktır. Daha su ilave ediyorum. Arkadaşlar bakın kırk x zaten su vardı. dört x daha ilave edersem eğer toplamda kırk dört x'lik bir neyim olur? Suyum olur. Yüzde kaçı dolu oluyor diyor. Arkadaşlar zaten buradaki yüz x dememdeki kastımız zaten arkadaşım direkt işlemleri kolay yapayım diye. E o zaman yüz x'ti. yüz x tamamıydı. kırk dört x'i doluysa gençler kırk dört x'i yüzde kaçtır? kırk dört doludur diyoruz. Amaç bu zaten. Tekrardan bir işlem yapmayayım diye. Peki normalde ne yapardım? İşte yüz x'te kırk dört x'e yüzde nedir? E, yüz x kırk dört x doğru orantı var. X'ler ortak zaten yine yüzde kırk dörttür. Veya ikinci bir yöntem olarak bakın şöyle de karşınıza gelebilir. Der ki yüzde yüzü yüz x ise bir, aynı birimler alt alta gelecekti. kırk dört x'i yüzde nedir? A diyeyim karışmasın. İşte arkadaşlar nedir? Yüzde kırk dörttür. Bu da üçüncü çözüm yöntemimiz. Durum bu. Yani yüzde kırk dört. Evet. Geldim arkadaşlar ikinci soruya. Bir malın satış fiyatı yüzde yirmi zararla belirlenmiştir. Son anda satış fiyatına yüzde yirmi zam gelmiştir.
Son durumdaki arkadaşım kar ya da zarar durumunu yüzde cinsinden hesaplayınız diyor bana. Şimdi canlar bakıyorum. Diyorum ki bir malın maliyet fiyatı yüz x olsun. yüz x. Kar ya da zarar maliyet üzerinden hesaplanırdı. yüzde yirmi zarar. O halde canlar yüz x'in yüzde yirmisini alıyorum. yirmi x nedir? Zarar. Zarar dediği şey maliyet fiyatından satış fiyatını, daha doğrusu zararı çıkartıyorum. Satış fiyatını buluyorum. Yani bu yüz x liraya alınmış, seksen x'e satılmış. Diyor ki son anda satış fiyatına yüzde yirmi zam gelmiştir. Satış fiyatına yüzde yirmi zam gelmiştir diyor. Yani seksen x'e yüzde yirmi zam gelecek. seksen x'in yüzde yirmisini hesaplayayım. Bunlar sadeleşir. on altı x olacaktır. E, zam geliyorsa seksen x'e satılıyordu. on altı zam yaptım. doksan altı x'e ne yapıldı? Satıldı. E bakın maliyet fiyatı yüz x'te. Son durumdaki satış fiyatı doksan altı x oldu. Ne kadarlık bir kaybım var? dört x'lik. Ben bunu kimin üzerinden hesapladım? yüz x üzerinden. O halde yüzde dört zarar vardır. Ya da diyelim sen yüz x vermedin. Tamam mı arkadaşım? yüz x vermedin. Peki nasıl bir işlem yapacağız? Diyeceğiz ki yüzde yüzü yüz x'e doksan altısı neye eşittir? Doğru orantı yüzde doksan altıya nedir arkadaşlar? Bu sattığı oran. Peki zararımız nedir arkadaşım? Zararımız da yüzde dörtlük bir zararımız var. Durum bu yani. Evet gençler, geldik üçüncü soruya. Ne vermiş üçüncü soruda? Bir bahçede altı yüz tane meyve ağacı vardır. Bu ağaçların yüzde otuzunu kiraz ağacı, diğerlerini şeftali ve armut ağaçları oluşturmaktadır diyor. Önce bir bakalım arkadaşlar. altı yüzün yüzde otuzu sadeleşir. yüz seksen mi yapar? yüz seksen tanesi kirazmış. Bakın yüz seksen tanesi kiraz. yüz sekseni çıkartırsam eğer dört yüz yirmi tanesi şeftali ve armut. Şimdi peki arkadaşlar diyor ki şeftali ağacı sayısı armut ağacı sayısından yüzde on fazlaysa. Bakın tekrardan yazıyorum. Şeftali, armut diyorum. Armut ağacına gençler yüz x diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şeftali ağacı yüzde on fazla. yüz x'in önce yüzde onunu bulalım. on x değil midir? Fazla dediğine göre o zaman yüz on x olmayacak mı? E bu ikisinin toplamı kime eşit olacak? dört yüz yirmiye. İkisini toplarsam burası iki yüz on x eşittir dört yüz yirmi olur. Bunlar sadeleşir. X de buradan kaç gelir? iki gelir. Bahçede kaç tane şeftali ağacı vardır? Arkadaşlar şeftali ağacına ben yüz on x dersem, demişsem yani yüz on ile ikiyi çarparsam eğer iki yüz yirmi tane şeftali ağacı vardır diyoruz gençler. Cevabımız Bursa. Evet, geldik soru dörde gençler. Yani problem çözme durumu Tamamen okuduklarını matematik diline çevireceksin ve birkaç ufak bilgi bileceksin. Onun dışında süreklilik arz eden bir konu zaten problemler. Sürekli problem çözmek durumundasınız. Soru dörtte ne söylüyor? Formula bir pilotu olan Serkan katıldığı yarışların yüzde altmışında başarılı olmuş ve ilk üçe girmiştir. Şimdi peki, bakın başlıyorum sakin sakin. Formula bir yarışların tamamı yüz x olsun. Ee, Serkan yüzde altmışı artık otomatik olarak yazalım mı? yüz x'in yüzde altmışı altmış x'ten başarılı olmuştur diye özetliyorum. Başarılı olduğu yarışların altmış x'in yüzde ellisinde. altmış x'in yüzde ellisi demek yarısı demektir. otuz x'inde üçüncü olmuş yazıyorum. yüzde yirmisinde bakın başarılı olduğu yarışların yüzde yirmisinde. Yani tekrardan altmış x'in yüzde yirmisinde. altmış x'in tekrardan yüzde yirmisini alıyorum. Bunlar sadeleşir. on iki x'in de ikinci olmuş ve e, yirmi yedi yarışta birinci olmuştur. Arkadaşlar bakın ikisini topladım, kırk iki x oldu. kırk iki x de üçüncü ve ikinci oldu toplamda. Kaç yarışım vardı? altmış x. kırk iki çıkartırsam eğer on sekiz x tane yarışmada kaçıncı olmuş? Birinci. E bu kaça eşit olmuş? yirmi yediye. on sekiz x eşittir yirmi yedi ise her iki tarafı kime bölüyorum? on sekize bölüyorum. X buradan kaç gelecek? dokuza böl üç, dokuza böl iki. X eşittir üç bölü iki. Başarılı olmadığı yarış sayısı kaçtır? Toplamda yüz x yarışım vardı. Başarılı olduğu arkadaşlar altmış x ise olmadığı kaç x'tir? kırk x'tir değil mi? E bunu kaçla çarpmamı istiyor? kırkla çarpmamı istiyor. Çarparsam eğer altmış tanesine canlar başarılı olmadığı yarış sayısıdır. altmış tanesine başarılı olmamıştır. Evet, geldim arkadaşlar beşinci soruya. Ali diyor yüz seksen tane bilyesini üç arkadaşıyla birlikte paylaşmaya karar vermiştir. Ali'nin yüz seksen tane bilyesi var. üç arkadaşıyla birlikte paylaşmaya karar veriyor. Canlandırın. Arkadaşlarının her birine eşit olarak bilyelerin yüzde altmışını paylaştırılınca, paylaştırınca kendisine x adet kalıyor. Şimdi düşünüyorum. E ben yüzde altmışını paylaştırdım. Bak düşün. Ali'nin değil de kendinizin olsun bu. yüzde altmışını paylaştırırsak yüzde kırkı bana düşer değil mi? O halde yüz seksenin yüzde kırkı kime eşittir? X'e eşittir. Bak canlandırdığın zaman sıkıntı çıkmıyor. Ali yerine kendini koy. Ee, yüzde kırkını paylaştırınca kendisine y tane bilye kalıyor. O zaman yüzde kırkını paylaştırıyorsa yüzde altmışı kendisinedir. yüz seksenin yüzde altmışı altmış bölü yüzdür. Bu da kime eşittir? Y'ye. Ne istiyor benden? Y eksi x'i.
Şimdi ne yapacağız gençler? Sadeleştirerek gidelim hemen. Şunlar gider. dört kere sekiz kaç gelir arkadaşlar? dört kere on sekiz. yetmiş iki buradan gelecektir. Bunlar sadeleşir, bunlar sadeleşir. Ne olur gençler? altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. yüz sekiz de buradan olacaktır. Doğru değil mi? Şimdi ne istiyor? Y eksi x istiyor. İkisinin farkını alırsam cevabımız da otuz altıdır diyoruz arkadaşlar. Doğru anlamak lazım soruyu. Geldim altıncı soruya. Bir mağazada gömleklerin satışı, satışını maliyetin otuz fazlası, pantolonları ise yüzde yirmi fazlası olarak belirlemiştir. Şimdi arkadaşlar pantolon ve gömleklerin birer tanesinin maliyeti eşitmiş. Bak sakin sakin yazıyorum. Şimdi gömlek var elimde, bir de ne var? Pantolon var. İkisi de eşit. Arkadaşlar yüzde yirmi fazlası, yüzde otuz fazlası diyor. Ee, şimdi maliyete ben kaç x diyeyim? Maliyete on x diyeyim. Bakın şuraya yazıyorum. Maliyet on x olsun her ikisinde de. Ee, gömleklerin satışı maliyetin yüzde otuz fazlası. Bakın on x'in yüzde otuzu üç x değil midir sadeleştirirsem? O zaman satış fiyatı gömleklerin on üç x oldu. Doğru değil mi? Ee, pantolonlar ise arkadaşlar yüzde yirmi. on x'in yüzde yirmisini alırsam kaç gelecektir? iki x. O zaman on iki x'e satılacaktır pantolonlarda. Peki. Diyor ki satış için yüz tane gömlek. Bakın yüz tane gömlek aldığım zaman e, kârı istediği için bir kere maliyeti bulmak zorundayım. Bakın on x gömleğin maliyetiydi. yüz tane aldım artı on x pantolonun bir tanesinin maliyetiydi. seksen tane de pantolon aldım. bin, bin sekiz yüz x maliyet fiyatı oldu totalinin. Şimdi bunu biz mal ettik. Ben bunu gittim zaten aldım bin sekiz yüz x T L'yi. Şimdi arkadaşlar buna göre diyor ee, arkadaşlar gömleklerin on tanesinde, bakın gömleklerin on tanesinde yüz tane gömlek almıştı. on tanesini defo çıkmış ve pantolonlarında beş tanesi defo, depo, e, defo çıkmış. yüz tane gömlek vardı. on tanesini defo çıktıysa eğer doksan tane gömlek satmıştır. Ve e, diğerlerini satamıyor çünkü. Aynı şekilde toplamda seksen pantolon vardı. seksen tane pantolonu da gençler yetmiş beş tanesini satmıştır. Ve bunların hepsi satıldı. Acaba bakıyorum maliyetim ne kadar benim? Yani şey, daha doğrusu pardon yanlış bir cümle kullandım. Satışım ne kadar? Hemen bakacak olursam satışıma. doksan tane gömlek vardı. Bir gömleğin satış fiyatı on üç x'te. doksan x çarpı doksan çarpı on üç x artı bir tane gömleğin e, şeyi maliyeti, daha doğrusu satışı on iki idi. on iki x'ti. on iki x'te kimi çarpacağım? yetmiş beşi. Şimdi çarparsam toplamdaki satış fiyatını bulmuş olacağım. Şurası satış fiyatı.
Şimdi arkadaşlar çarpıyorum. on üç ile dokuzu çarparsam dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. dokuz kere bir dokuz. iki de elde on bir. bin yüz yetmiş T L burası. bin yüz yetmiş x daha doğrusu. Şurası bin yüz yetmiş x. Evet. Artı on iki ile on beşi çarpacağım. on iki ile pardon yetmiş beşi çarpacağım. on iki ile yetmiş artı beşi çarparsam yedi ile on ikiyi çarptım. sekiz yüz kırk, burası da altmış yaptı. Burası da kaç geldi? dokuz yüz mü geldi? Burası dokuz yüz geldi arkadaşlar. Toplarsam eğer dokuz yüz ile bin yüz yetmişi sıfır, yedi, on, e, iki bin yetmiş lira mı yapıyor? Yanlış bir şey mi yaptım? yedi, dokuz, bir daha on, iki bin yetmiş lira yapıyor. Doğru, iki bin yetmiş lira. Peki. Şimdi arkadaşlar toplam karı yüzde kaçtır diyor. bin sekiz yüzden çıkaracak olursam eğer çıkarttım. iki yüz yetmiş x diyeyim ben buna. iki yüz yetmiş x'in bir karımız oldu değil mi? Oran istiyor arkadaşlar. Bakın her zaman ne diyorum size arkadaşlar? Diyorum ki e, kar ya da zarar maliyet üzerine hesaplanır. O halde bakın yüzde yüzü bin sekiz yüz x ise iki yüz yetmiş x yüzde kaçına eşittir? Benden A istiyor. Hemen bakıyorum arkadaşım. iki yüz yetmiş çarpı yüz eşittir. Hani doğru orantı. bin sekiz yüz çarpı A, her iki tarafı bin sekiz yüzle bölersem eğer A'yı bulmuş olurum arkadaşım. Bu iki sıfır birbirini götürecek mi? Götürdü. Ne oldu arkadaşlar? dokuza böldüm. Şurası iki geldi. Şuraya alayım arkadaşlar ya. Burası sığmadı. iki yüz yetmiş çarpı yüz bölü bin sekiz yüz sadeleşir. dokuza böldüm iki, dokuza böldüm üç, otuz ikiye böldüm de A buradan kaç gelecektir? yüzde on beş gelecektir gençler.